MasterChef'te bu haftanın son, yani 3. dokunulmazlığını hangi takım kazandı? Sakatat oyunu. Bakın en iyi sakatatları hangi yarışmacılar yapmış? Şeflerin kıvrak zekası. Hangi yarışmacı az kalsın hile yapacaktı? Semih ve Kaan tadım yaptı. Fakat başarılı olamadılar. Ve eşit olunca şefler de tadıma geçti. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi MasterChef'in son dokunulmazlık oyunu sakatat oyunu oldu. Yarışmacılar kıyasıya rekabet ederek tüm hünerlerini sergilediler. Kırmızı takım kaybetmemezliklerini devam ettirmek için, mavi takım ise şeref sayılarını almak için bugün kıyasıya yarıştılar. Semih ve Kaan tadımdaydı. Kaan 3 tane mavi, 2 tane kırmızı takımı oy atarak kendi takımını kaybettirdi. Semih de 3 tane kırmızıya, 2 tane maviye oy atarak kendi takımını kaybettirince durumlar eşitliğe doğru gitti. Ve şefler tadıma geçmek zorunda kaldılar. İlk başta her şey mavi takımın lehine ilerliyordu. Ondan sonra Danilo Şef mavi takım kazandı diyerek anons yaptı. Fakat kazanan tabağın altından kırmızı takımın ismi çıktı. Böylelikle kırmızıların umutları bitmemiş oldu. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu hafta haftanın son dokunulmazlığını kazanarak yoluna devam eden takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.